Ay tepem zıplıyor. Ay tepem zıplıyor.
Gördün mü gazeteyi?
He, gördüm. Niye böyleyim sanıyorsun? Ah Hüsnü ah. Ben sana dedim zamanında.
Sana dediydim, ben sana dediydim. Hemen de kabahati bana at. Sen değil miydin daha sabahleyin telefonda şen şakrak Gül Hanım'a yemek tarifleri veren?
Ben seni kanı verdim Hüsnü.
Ya.
Biliyorum ben başımdan beri gamurancıyım. Bu yaşa gelmiş elini erkek eli değmemiş kız.
Kamuran.
He.
Ya arkadaş sen Kamuran'ın düğündeki kılığını, kıyafetini, halini, tavrını görmedin mi ya? Bıraksan bir batında on adamın elini tutuverecek Kamuran.
Tövbe de lan.
İşte tövbe tövbe. Beni de dedikoduya düşürüverdiniz ya. Yapmayın öyle.
Vallahi ben onu bunu bilmem Hüsnü. Bu haber gazetenin tam göbeğinde çıkıverdi.
Evet.
Herkesler de bunu görüverdi. Tamam Gül, iyi kız, hoş kız, cana yakın kız. Ama ben oğluma yakıştıramam artık bunu.
Üf, ya tam her şey düzene girdi. Her şeyi düzene koyduk diyorum. Gene bir şey çıkıveriyor. Dön başı gene. Ben de ne yapacağımı şaşırdım ya. Yusuf'un da havaları bir görsen. Şu gazeteyi elime bir tutuşturuşu var. Şunu. Vallahi illet oldu. Gırtlağını sıkıversin. İyice diline düştük gari.
Hüsnü, sen de kır şu inadını gari.
Evet.
Hazı barış olmuşken artık hırlaşma şu Yusuf abigille. Hüsnü'm ben ne görüverdim bilip durun mu?
Bilmiyorum ne gördün.
Ay Cemal'le Kamuran'ın bebelerini.
Tövbe de lan. O ne kız? Ne bebesi?
Temsili olaraktan internette gösterdiler beni.
Ha. Nerede gösterdiler?
İnternette.
Kızım şunun bir adını öğren. Artık köyümüze girmiş bir teknoloji ya. İnternet ya. Onları ben de bilip durun da bunu tam anlamadım. Neymiş o?
Dur hindi ben anlatıvereyim. Baba internette bir kısım siteler var.
Evet.
Bu sitelere erkekle kızın fotoğrafını loading edip durun.
Bet. Niye edip durun?
Loading, loading. Yani fotoğrafı yükleyip durun.
Yükleyip durun. Evet.
Bilgisayar kızla erkeğe göre bir tane fotoğraf çıkarıyor. Bebe fotoğrafı.
Evet.
Sen de o fotoğrafa bakıyorsun. Kime benzeyecek, neye benzeyecek. Bebeğin fotoğrafına bakıyorsun.
Ay Hüsnü'm bir görsen. Ay Hüsnü'm bir görsen. Tosto bağlak, yüzü bağlak böyle. Ay yüzlü, badem gözlü bir şey. Kucağıma alıp hoppada hoppada hopletesim geldi vallahi. Kamuran'la Cemal evleneydi zamanında sen dedi ben de babaanne adayı oluverecektik. Torunumuzu bekleyecektik beraber.
Ay ben de halaoğlu verecektim.
Kafam kazan gibiydi. Büsbütün karışıverdi ya.
Ya Niyazi, Sıddık, 2 dakika gelseniz.
Ya bu böyle beklemekle olmayacak. Biriniz gidip Seval'in yanında dursun. Ne olur ne olmaz. Adamlar gelip kızı bulur, sonra götürürler falan.
Nurten kızım.
Heh, Sultan Ana.
Sana bir şey soracağım gari.
Heh, soru ver.
Hani sen geçenlerde bana geliverdin de dedin ya, Kaan Bey, Gülsüm'ün eski nişanlısı deyiverdin.
Ha dedim.
Ben sonra onu Nihal'e soruverdim. O da bana dedi ki, yok babaanne sen yanlış anlayıvermişsin.
Ha.
Kaan benim eski nişanlım deyiverdi.
Sen de buna inandın mı?
He, inanıverdim. Ama bugün gazetede gördüm ki Kaan Bey oğlum Gülsüm'ün eski nişanlısıymış. Hindi hangisi doğru sen bana bir söyle bakayım. Benim içime bayağı bir kurt düşüverdi kızım.
İyi ki o kurt düşüvermiş içine. Benim dediğim doğru sana Sultan Ana.
Şimdi ben bunu Gülsüm'e Nihal'e sorsam beni yine kandırıverecekler. Ben de kanıvereceğim tabii. De bakalım kızım. Sen bana bunu bir güzel ispat ediver. Hangisi doğru bunun? Benim için bir rahat ediversin.
Sultan Ana, sosyal medya diye bir şey var. Sen bilip durur mu?
Yok bilmiyorum kızım. Nerede oturup dura?
Bir yerde oturup durmuyor da o. Öyle bir şey ki ondan kaçamazsın sen.
Değil mi?
Ha, o öyle senin peşinden gelir, hop diye yakalayıverir vallahi.
Abo.
Yok korkma korkma gelmez o.
Kız çatlatma kadını, söyleyiver işte.
Ana söylemeyeceğim, ben ispat edivereceğim, gösterivereceğim işte. Ah bak bakalım. Heh, gördün mü bak, Gangim'in nişanlısıymış. Gülüm mü Nihal'im mi?
Abo. Abo.
Sultan Ana. Sultan Ana. Sultan Ana. Ana.
Kadın bayılıverdi ya.
Su getir.
Su getir. Kolonya getir.
Kolonya. Kolonya getir.
Sultan Ana. Sultan Anam kurban olam aç gözünü.
Sultan Ana.
Kız kadının yüreğine indirdin.
Aa, ana ne bileyim ya. Kendi dedi ya ispat ediver diye. Sultan Ana.
Anam.
Hadi bakalım. Geldik.
Burası neresi ya? Ya bırak zaten nereye kaçacağım ya?
Burası neresi ya?
Fazla konuşmadan yürüyün.
Ya bırak Allah Allah git. Ya bırak.
Ya nereye götürüyorsunuz
Bak, ayağım burkuldu, ayağım burkuldu ya bırak. Ah, ah. Ya bıraksana. Bırak. Ya sen bizi başka biriyle mi karıştırıyorsun? Ya bizim ne haberimiz var? Bunu yersin, yersin çantayı. Bırak.
Bunlara bir şeyler bulup oturtun.
Böyle ya. Bana bak, kardeşime bir şey yaparsınız. Gebertirim. Abla dur. Abla bırak. Ya bırak ya ne biçim duruyor?
Bağlayın lan şunların ağızlarını. Ben geliyorum şimdi.
Hayır ya! Bırak kardeşimi. Bırak! Ya ne yapıyorsun?
Akide şekeri dikkat et bak taşlı ama bu da.
Ya tamam.
İşte akide şekeri. Buraya akide şekeri. Gel. Sibel. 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 Sibel.
Niye geldik buraya söyle artık.
Dur. Şimdi beni dinle. Köyü gazeteye basmışlar. Hepimizin de resmini koyuvermişler. Tamam mı? Ondan sonra da hissediyorum ben şimdi. O seni arayan adamlar var ya, onlar köye gelebilirler. O yüzden seni buraya saklayayım dedim.
Ya tamam da bunun yolu bu mu ya? Ben yokken köyde daha büyük olay yaratır onlar. Bir sürü insanın hayatı tehlikede. Hadi hemen gidelim Cemal'leri bulalım.
Olmaz Akide şekeri. Ya ben seni o adamlara kaptırmayacağım diyorum.
Ya kaptırmazsın da. Onlar her türlü kötülüğü yapabilecek insanlar. Hem burada nereye kadar kalabiliriz?
Ya Akide şekeri gerekirse sonsuza kadar burada saklanabiliriz. Hem yani o adamlara seni vermeyeceğim diyorum işte, anla ya.
Burası çok soğuk. Hadi, hadi sen git biraz çalı çırpı topla. Buz gibi. Ateş yakar ısınırız. Üşüdüm ben. Çok soğuk. Kibritim vardır umarım.
He var kibritim.
Tamam hadi, hadi koş. Koş çalı çırpı topla hadi hadi.
Sen hasta olma. Gel bakayım. Gel şöyle otur bakayım. Gel. Heh, otur böyle. Bu da beni bekle, tamam mı? Ben şimdi odunları falan toplayacağım. Geleceğim ama dikkat et ha. Hadi bakayım.
Ay saf ya. Hemen de inandı. Yazık.
Celal.
Ayten, anamlar eve geldi de söyleyiverdiler.
Ne olmuş öyle?
He, bu Barış emeği en çok bize yarayıverdi Celal. O gazete haberi çok işimize geldi. Dudu teyze Gül'le kaynaşıvermiş değil mi? Haberi görünce birden Gül'den soğuyuverdi.
Hadi gidem de dişçinin üst kata konuştuğunu verem. Bu haberden sonra çok malzeme çıkar bize bugün.
Hadi, hadi.
Akide şekeri. Akide şekeri. Akide şekeri. Lan nerede bu akide şekeri? Akide şekeri. Akide şekeri. Akide şekeri. Tövbe lan. Yoksa bir akide şekerimi buldular da alıp gittiler mi? Allah lan. Hiç de hissedemedim ya la. Lan bu odunlarla kafama kafama vur emmi lan. Bunlar lan be. Akide şekerime bak ya. Akide şekeri. Akide şekeri.
Neydi lan bu dişçi?
Bilmiyorum ki.
Acaba haberden sonra köyü mü terk ediverdi?
Yok lan.
Ayten?
Bu ne lan?
Koş. Kaan abi, ne oldu sana?
Gül'ü kaçırdılar.
Ne?
Gül'ü kaçırdılar.
O zaman Ayten sen bunu alıver, ben hemen gelip dururum.
Ay konu çözüvereyim Kaan abi.
Çözüverin.
Niyazi Cemal. İçeri lütfen.
Ne oluyor lan?
Gel gel.
Ne oldu lan?
Sival'i kaçırmışlar.
Nereden bilip durun lan?
Ha, not mu bırakmışlar ne?
Ya yok, kapı gitti değildi. Ben de içeri girdim. Sivay, Sivay, Sivay diye dolandım odalarda. Yoktu. Kaçırdılar.
Oğlum Gemran'la falan dolaşmaya çıkmış olmasın sakın.
Huylandım ben. Kaçırdılar.
Abim nerede?
Abin içeride lan.
Abi, Gül'ü kaçırmışlar.
Ne?
Dişiyi de muhtarlığın üst katına bağlayıvermişler.
Kim? Celal kim? Ne?
Ya bilmiyorum işte, bir takım adamla.
Eyvah.
Eyvah eyvah.
Arkadaş, ne yaptı bunlar ya?
Bilmem arkadaş ya, telaşlı telaşlı gidip durlar.
Dur bakalım dur. Var bir şeyler ama.
Var var, kesin var.
Ne yapacağız oğlum ya?
Tamam lan dur hadi.
Bir şey düşün o zaman. Dur. Bir şey düşün. Ne oluyor lan? Sibel! Sibel sen neredesin? Biz seni kaçırdılar sandık.
Yo, beni Hikmet kaçırdı.
Ne? Hikmet mi kaçırdı? Şuursuz ya.
Pis.
Yani kaçırdı derken köyden kaçırdı. Hasanlar izimi bulurlar diye. Başkalarını da mı kaçırdılar?
Ha, kaçırıverdiler. Gül'ü kaçırmışlar.
Allah cezalarını versin.
Versin ya, versin. Yürü, yürü.
Heh. Ne oldu?
Oh.
Üç tane adam geldi. Bir tanesini tanıyorum onların ama nereden çıkartamıyorum. Neyse. Beni bayılttılar. Gül'ü de kaçırdılar galiba Cemal.
Ya onlar işte. Verin bir telefon arayayım Hasan'ı. Gül'ü bıraksınlar, beni alsınlar.
Ya tamam Seval, saçmalama. Olmaz öyle şey.
Olur olur ya.
Ya Sibel uzatma. Kaç kere dedim sana. Vermeyeceğiz o adamları sana.
Ya kızcağızı benim yüzümden kaçırdılar. Onların derdi benimle.
Sibel yeter.
Hekim Bey, yaptığını gördün mü, beğendin mi Hekim Bey? O haberi yapmayaydım, bütün bunlar başımıza gelmeyecekti.
Ya Muhtar Bey, o haberden haberim yoktu. Ya Allah belamı versin, haberim yoktu haberden.
Ya tamam uzatmayın. Hala neyi tartışıyorsunuz ya? Biz asıl ne yapacağız onu bir düşünelim.
Jandarma yardım.
Hayır, ne yapıyorsun? Dur. Dur. Gül'ün hayatını tehlikeye atamayız. Ne yapıyorsun?
Olmaz lan, jandarma olmaz. İş büyür. Nasıl aramayacak mı bunlar? Arayacaklar. Telefon bekleyeceğiz gari. Başka çaremiz yok. Telefon bekleyeceğiz, telefon. En iyisi o.
Etrafa baktım. Ortam temiz.
Kız çok zorluk çıkarıyor abi.
Ah! Ah dizim.
Dizin kırılsın inşallah şekerim. Ya benim klostrofobim var. Siz manyak mısınız? Klostrofobisi olan insan bağlanır mı ya?
Şekerim, içimize mi doğacak senin klostrofobin?
E tamam işte öğrendin. Ne bu gücü yapma. Hadi beni çöz.
Öğrendiysek ne yapacağız? Seni köyün meydanına bağlayalım, herkes seni görsün.
İmdat!
Kes sesini.
Şimdi söyle bakalım. Seval'i köyde nerede tutuyorsunuz?
Seval kim ya?
Benim evimden kaçırdığınız kız nerede?
Ya ne bileyim ben, tanımıyorum köyde öyle bir kız ya.
Sen de sus!
Abla!
Ah! Tutun şunu! Şu sende olan şok aleti nerede beni bahçede bayılttın? Ha? Ha?
Bu kadınların çantasından bir şey bulmak mucize abi.
Ne yapıyorsun ya? Hayır, hayır, hayır abla! Abla yapma! Yapma! Ya ne yapıyorsun ablama be? Abla! Abla! Ya ne yaptın ablama? Abla! Abla! Ne yaptın ablama?
Senin bana yaptığını yaptım. Çok konuşuyordu, ne yapayım? Şimdi söyle bana. Seval nerede?
Ya ne bileyim ben Seval'i falan tanımıyorum ya. Ya ben Seval'in bekçisi miyim?
Sen ne yaptın o gün bizim evde? Sevgilini bizim evde bırakıp eski nişanlına mı döndün?
Ne diyorsun sen be?
Yeme beni şimdi. Gazeteler sizi yazdı zaten.
O benim nişanlım falan değil.
Sanırım Seval köyde o çocukla beraber abi. Bunun bir şey bildiği yok.
Ver şu köylünün numarasını bana bakayım.
Yok, ben de numarası sildim. Ya bakın zaten biz sizin işinize yaramayız ya. Lütfen bırakın bizi.
Bırakacağım bu işleri. Şimdi siz böyle oturun ve kendinize birazcık gelin. Aklınıza bir şeyler gelir belki. Güzel kız.
Ya böyle beklemekle olmaz. Arayalım Hasan'ı, bitsin bu iş artık.
Olmaz öyle şey. Ararsak senin bizimle olduğunu anlarlar.
Canım nerede görülmüş fidyecinin arandığı ya? Onlar arayacaklar, usuldendir.
Evet. Şişt, hele bakın lan. Gül'ü arayalım.
Doğru diyorsun lan. Doğru diyorsun. Cemal sen ne var ne yok gibisinden bir arayıver.
Ha. İyi, doğru diyorsunuz. Bir şansımızı deneyelim bakalım.
Bak, bak, bak. Aklı sıra bizi kandıracak. Köylünün resmi çıkıyor burada. Hani rehberden silmiştin numarasını?
Ben ne bileyim onu sorduğunu. Başkasını soruyorsun sandım. İsmini mi verdin sanki?
Bunda manita çok abi. Dişçi, bu, başkası. Allah versin karıştırır tabii.
Tamam lan magazin müdürü, kes. Alo. Gül Hanım'ın telefonu. Buyurun Cemal Bey.
Lan bana bak, Gül nerede?
Burada.
İyi de orası neresi?
Vay. Aklı sıra yerini öğrenecek. Orası neresi diyor. <laughs>
Bana bak. Gül iyi mi?
İyi. Selamları var sana. Bak şimdi selam faslını geçelim. Senden bazı isteklerim olacak.
Ne isteği, istek mistek ne? Radyodan istek mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Bana bak. Biz çok ciddiyiz ona göre.
Onu anladık, onu anladık. Onu anladık da sen ilk önce bana bir Gül'ü ver bakayım. İyi mi değil mi bir sesini duyayım.
Tamam. Al konuş bakalım.
Alo Cemal.
Gül. İyi misin?
Ablamı da kaçırdılar Cemal.
Ne? Ablanı da mı kaçırdılar?
Evet.
Ne? Vay şerefsizler ya.
Gül, iyi misiniz peki?
İyiyiz. Da ablam baygın. Cemal madenlerdeyiz.
Ne?
Lan!
Ne oluyor lan? Madenlerdelermiş. Yürüyün hadi yürüyün. Çekil.
Ne oluyor lan?